Of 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 of.
Vallahi kurt gibi acıktım ha.
Ben de.
Midem ağzıma geldi. Kız ben dün ne içtim ya?
Ne içmedin ki?
Bugün ağır şeyler yeme.
Esra?
Hı.
Senin burada ne işin var? Balayında olman gerekmiyor muydu?
Sen dün geceyi nereden itibaren hatırlıyorsun annem? Bir anlat bakayım bana.
İşte ilk dansınızı hatırlıyorum.
Hı.
Ondan sonra... Kız ben şarkı söyledim. Ay ben rezil ettim değil mi kendimi?
Yani.
Hasan amcanın küçük oğlu çekmiş bunu.
Ay kız bu ben miyim? Hii. Kapa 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 şunu.
İçin rahatlasın diye söylüyorum. Seray bunu hak etti.
Kız hak etse ne olacak? Ay rezil oldum herkese.
Ay bırak rezil olmayı, Allah Allah Dilek. Olmuşla ölmüşe çare yok, boş geç.
Tevekkülü rüyamda gördüm biliyor musunuz? Dedim sabah arayayım ben onu da bir halini hatırını sorayım kadıncağızın.
Yani ara aramasana da konuşabilir mi bilmiyorum. En son böyle üzerine çıkmış ağzını yırtmaya çalışıyordun. Kenarları yırtılmış olabilir.
Ay Allah beni ne yapmasın ya. Mahvettim düğününü değil mi?
Yok ya bırak, boş ver. Rezil edenler düşünsün. Görmek bile istemiyorum şerefsiz ama mecburum çünkü annemin günlüğünü almaya eve gideceğim.
E işte günlüğü alırken konuşur halledersiniz değil mi?
Ne halletmesi ya? Saçmalama kızım. Ben evden çıktıktan sonra boşanma işlemlerini başlatıyorum.
Boşanma mı? Niye ki?
Senin bayağı hafızan geriden geliyor galiba. Biz dün akşam konuşmadık mı? Boşayacağız bu adamları, avukatları da birlikte tutacağız demedik mi?
Ay ne avukat tutması, ben öyle bir şey demedim. Ay ben Engin'imi seviyorum bir kere. Ben onu geri kazanmaya çalışacağım.
Bana bak, sana gerilir gerilir elimin tersiyle bir tane patlatırım. Kızım manyak mısın sen? Dün akşam konuştuk. Adamları boşayacağız. Bizim kimseye ihtiyacımız yok dedik. Estik gürledik.
Öyle mi dedik?
Öyle oldu. Ay. Ay Dilek kapat, içim çıktı ağlamaktan, kapat.
Kız bu en güzel yeri.
Ya tamam öf. Ayağa kalkacak halin yok. Hala film seyrediyoruz ya.
Kızlar, bizim de bu filmdeki kadınlar gibi olmamız lazım.
Nasıl yani? Biz de mi kocalarımızı mangalda pişirelim?
Bir şey söyleyeceğim şu an burada alenen cinayet tasarlıyorsunuz. Tutuklamak zorunda kalırım sizi.
Yok. Bak biz de güçlüyüz. Ben o kadar değilim ama siz güçlüsünüz. Kızım onlara muhtaç değiliz. Kocan seni aldattı mı? Terk mi etti? Vur tekmeyi.
Vur. Ya al şunu ya.
Dilekçiğim hadi gel biz yastığa vuralım.
Bak ver elini ver. Koy elini üstüne. Ben biliyorum tamam mı? Biz yapabiliriz bunu. Tamam mı? Yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Yaparız. Hatta boşayalım onları.
Boşayalım.
Boşayalım anasını. Aynen.
Boşayalım.
Boşayalım, silelim, atalım hayatımızdan. Defolsunlar gitsinler. Bu ne lan? Önce bundan başlayalım. Ne kadar makas varsa al.
Gel. Abla başım dönüyor. Çekmecede var al sana.
Al. Al oradan al.
Kız kaç zaman uğraştım ben bunun provalarında.
Giydirdin bana bunu sinir. Getir.
Ver şunu.
Ver. Ver al. Senin yüzünden ben bunu giydim.
Ya kızım benim yemem.
Hazır mısın? Kesi kes o zaman. Kesiyoruz. Kes abi kes. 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 İşin içine. Bu ne be?
Şu an ne yaptığımızı bilmiyorum ama böyle bir deşarj oldum ben, bir keyif aldım.
Dur buradan da biraz keselim. Ay. Tüh tüh tüh.
Ya bırak şunu Allah aşkına bırak.
Ay burayı dikerim ya. Ne olacak ki? Şuranın arkasına parça koyarız. Etekleri gitmiş hep. Ama gövdesi sağlam olur bu, olur.
Ya bırak ne olur Allah aşkına Dilek ya. Ver şunu tamam ver bana sen.
Ya niye vereyim ya? Gelinlik bu. Çocuklarına verirsin. Kendi gelinin falan giyer. Evladiyelik bu.
Başlatma evladından. Ver dedim şunu ya. Bunun yeri çöp. Anladın mı? Yerin dibine batsın gelinliği de düğünü de. Aa, bitti diyorum kızım. Deliyim ya. Bitti. Anlamıyor musun? Ben Cihan denen o pislik şerefsize bir daha geri dönmeyeceğim. Sen de Engin'i görmeyeceksin. Anladın mı? Bitti.
Allah Allah öyle bitti demek de bitmiyor canım. Onca geçmiş şey varken bir kalemle nasıl silip atacaksın ki sen onu? Ay, sevgi var, emek var. Onca yıllık emek yazık olsun değil mi? Bir kalemde silip atalım hepsini. Ya Allah'ını severseniz çok saçma konuşuyorsunuz ha.
Ay Dilek ne anlatıyorsun sen Allah aşkına? Kendini mi ikna etmeye çalışıyorsun? Ya kızım adam seni sevmiyorum demiş, terk etmiş. Peşinden mi koşacaksın?
Öyle değil abla o bir kere. Engin'im depresyonda.
Hı hı.
Yapma ya. Depresyonda öyle mi? Sıkayım bakayım topuğuna iki tane de o depresyondan eser kalıyor mu? Delirtme beni.
Esra haklı Dilek. Sakın o öküze minnet etme bak sakın.
Ha öküz. Çok güzel ya. Sen de fırsatını buldun hemen göm Engin'i. Zaten hiçbir zaman sevmedin ki.
Ay evet yalan değil hiç sevmedim. Yani hep bir içten pazarlıklı sinsinin tekiydi. Hiçbir zaman yakıştıramadım sana. Bak çıktı sonunda.
Allah aşkına konu nereden nereye geldi ya? Doktor sen de gitme şunun üstüne.
Bir dakika, bir dakika Esra. Döksün bakalım içine. At, at, dök içindekileri, dök.
Ya çekineceğimi mi sanıyorsun? Adam senin hayatını sömürdü be. Sana defalarca söyledim bunu. Git çalış, kendi paranı kazan, ayaklarının üzerinde dur, o adamın eline bakma diye.
Çok güzel ya. Harika. Şimdi beni eziyorsun. Her zamanki gibi aşağıla.
Bir tanem, seni düşündüğüm için söylüyorum. Yani bunu evlenirken de söylemedim mi? Yapma demedim mi? Ay gittin liseyi bitirir bitirmez hödükle evlendin.
Ya ne olur artık sıkıldım. Gerçekten şu an sıkıldım.
Çok güzel ya. Harika. Maşallah zehir gibisin. Ama o çok akıllı beynin, o harika gözlerin, o muhteşem entel kocanın seni boynuzladığını bir türlü fark edemedi değil mi?
En azından beni boynuzlamış adamın peşinden koşmuyorum.
Çünkü herkese böyle tepeden bakıyorsun da ondan. Adamı da bezdirmişsin be. Tabii adam erkekliğini unutmuştur. Seni nasıl hatırlasın ki?
Aferin sana. Bravo. Dilek, bravo.
Çok mu kırdım acaba?
E yani.
Kızım benim içime şeytan girmiş ya. Yemin ediyorum. Abla!
Dilek, nereye? Pijamaylasın kızım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.